Evet, ilk bomba kötü gitti. Lan oha, ikinci nereye gitti? Neyse, ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koynuna o bomba nasıl sokulur? Lan ne alaka? Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklenen bir video ile karşınızdayım. Kozmika hesabıyla One Man Squad artı Miramar haritası artı arka planı gördüğünüz gibi eskisi gibi yaptım arkadaşlar. Görünmez yaptım. Yani gördüğünüz gibi görünmez yaptım. Şimdi adamlar bütün içeriği sırtladı abi. Binayı ele geçirdi. Silahları kaptılar. Şuradan Uzi'mizi aldık. Baskını yapacağız. Bomba etkili bir giriş için önemli. on beş mermi alalım abi. Yani on beş mermi ile yirmi kişiye dalmışlığımız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu bombayı alın, ben gelene kadar bununla bir idare edin. Bak bomba çalışırsa çok güzel. Çantamı. Geliyorum oğlum. Geldim. Hayır yani gittiğimi mi sandınız? Bu kadar kolay mı? Yalnız şu an biraz ciddiyet. Ortam biraz gerildi arkadaşlar. Ya onlar ya ben. Havayı koklamam lazım. Kalabalıklar. Şu bir. Sen ne yapıyorsun lan? Gözümün önünde arkadaşını kaldıracak. Mermi harcıyoruz. Merminin bize gelişi iki lira zaten. Ulan bot musun nesin? Kafa karıştırma. Oğlum bunların sayısı artıyor. Yok ya. Hiçbir şey olmamış gibi buradan sıyrılacak ha. Bu belaya artık hepimiz bulaştık. Oğlum bak kilimi milimi çalmayın ha. Hugo mu? Abi yok, kaç kişi olduklarını anlayamadım. Kıpır kıpırlar.
Canın az. Hepsi öldü. Hadi bakayım. Bot mu lan bu? Evet. Sanırım bir yapay zeka arkadaşlar. Hemen şurayı hızlıca lootlayalım. Aha. E yani burası Pecado arkadaşlar. Biliyorsunuz Miramar'ın en belalı bölgelerinden biri. Nereden baksanız sekiz on takım daha vardır yani burada. Ana bina her zamanki gibi dolu. Şimdi böyle durumlarda avınızı ürkütmeyin arkadaşlar. Acele etmeyin. Bırakın kendisini güvende hissetsin. Onu sıcacık kollarınızla sarın. Sevgi sözcükleri fısıldayın. Aşağı mı atladı lan o? En az iki kişiler. Ve tak fişi bitir işi yapın. Yalnız arkadaşı kaldıracak onu. Bir tane yedi, bu çok güzel oldu. Arkadaşının artık acele etmesi lazım. Hadi be. Hop. Hepsi öldü. Evet, iki kişilermiş ve küçük bir açıyla yarım takımı leblebi gibi yedik arkadaşlar. Devam. Çık aradan. Aradan çık. Bak şimdi maçın en güzel yerleri geliyor abi. Kill sayımız da güzel. Bir tane camper limon sıkacak. Onlarla benim aramda oğlum. İki mermi harcadık, bana borçlular. Para üstü alacağız. Kaybol. Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şunun da bir lootuna bakalım abi. Bot değildi lan galiba bu. Bu arada daha fazla One Man Squad videosu istediğinizi biliyorum arkadaşlar. Ben de istiyorum. Hatta eskisi gibi bu hesapla One Man Squad videolar çekmek istiyorum. Lan. Lan bir sus lan bir sus. Bir şey anlatıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Tekrar eskisi gibi Kozmika hesabıyla One Man Squad videolar çekeceğim. Ee, ama şundan bahsedeyim, daha önce bahsetmiştim. Biliyorsunuz bu hesap artık ülke çapında tanınıyor. Sağ olsun takipçilerimiz ma- maç esnasında zıplayarak yanımıza geliyorlar konuşmak için. Hepsine buradan selam gönderiyorum ama hani maçın seyir zevki düşüyor. Yani bunu da sizler söylüyorsunuz, haklısınız. Yani maçın en heyecanlı yerinde bir bakmışsın rakipler zıplıyor falan, konuşmak için geliyorlar. Olmuyor yani.
Ee, bir diğer nokta da arkadaşlar, şu an Taç Ligi'ndeyim bu arada, onu da söyleyeyim ve bu liglerde hani karşıma böyle As Ligi'nden falan rakipler de geliyor. Bu liglerde insanlar puana yönelik oynuyorlar. Sona kalmaya yönelik oynuyorlar. Açık oynamıyorlar. Böyle temkinli oyuncular denk geliyor. O da tabii olayın eğlencesini, böyle bam güm dalmasını falan kaçırıyor. Bu arada iyi oyuncular kötü oyuncular ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Bu liglerde tabii ki, yüksek liglerde tabii ki çok iyi oyuncular var ama sadece yüksek liglerde çok iyi oyuncular var demek kesinlikle yanlış olur. Bu bir tercih meselesi. Yani alt liglerde de çok iyi oynayan oyuncular var. Ama onlar puan kasmayı tercih etmiyorlar, öyle söyleyeyim. Yani diyeceğim o ki hani bu hesapla mı devam edelim One Man Squad videolara yoksa diğer hesapla mı, yorumlarda belirtin. Bir de elinizdeymişken videoyu beğenirseniz güzel olur. E bunlar hata yaptı. Şu bir. Bak o bir tane adamı düşürmek çok önemliydi. Şu an buraya bağladım bunları. Halı saha maçı mı var beyler, ne oluyor? Bak zıplıyorlar mesela. Ama bu takipçi zıplaması mı yoksa hani çaresizlikten mi onu anlayamadım. Bir kar doksan sekiz, iki tane beril yedi, düşmedi. Seviye dört yelek bulmuş herhalde. Abi ben her türlü ateş edeceğim. Zaten ortalık karışık. Bam mevzuları var. Aa nasıl gitmedi lan o? Evet abi ateş edin. Siz de, siz de ateş edin. Biraz yavaş lan. Bu çok anlamsız bir çatışma ya. Hayır, arabam yakınlarda olsa Batman ve Robin gibi arabamın üstüne atlayıp abi direkt bunlara baskına giderdim de. Araba uzak. Bir de adamlar da uzak bana. Neyse. Gidelim. Onlar da saldı zaten. Oha lan, hafif bir kastı sanki. Sonumu düşünmüyorum arkadaşlar. Direkt şöyle girdik. Bak numara yapmayın. A W M insana bir güven veriyor ya. Hani kafaya her türlü tek atabildiğini biliyorsun ya. İyi hissettiriyor. Yerimiz güzel. Alandayız. Şu airdrop'a gelen giden gerçekten olmadı mı? İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Yaklaş. Bunun arkadaşları var. O yöne bakmam lazım. Aha. Bir taneydi. Abi bu da zıplıyor.
Yani ateş etsen bir türlü, etmesen bir türlü. Adam ense tıraşımı aldı. Nasıl gitmedi o? Ya bir yandan var ya böyle üzülüyorum da yani ama yapacak bir şey yok. Abi vurmam lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani istisnasız her maçta olduğu gibi videoda da denk geldik takipçilerle. Buradan o vurduğum arkadaşlara da selam gönderiyorum. Bana kızmayın, darılmayın, gönül koymayın abi. Hani hem kendim için hem sizin için, hem banlanma riski var hem maçın seyir zevkini yükseltmek adına. Yani saygılar, sevgiler abi. Hakkınızı helal edin. Alan da bayağı bir daraldı. Lan adam var. Şu bir. Ulan dağ gibi adamı gözümün önünde yıktılar be. Şimdi arabam var. Rotate atmam lazım. Gazın kapanmasına bir buçuk dakika var. Güzel, yeterli süre. Önce şuraya bir bakalım. Burada bir mevzu patlak verdi. O patlak sonra bize dönmesin arkadaşlar. Evet, ortalık toz duman. Havada ölüm kokusu var. Lan. Şu bir. Şunu bir alın. Lan. Onu ben bırakmadım. Bak kendi bıraktı. Evet, ilk bomba kötü gitti. Lan oha, ikinci nereye gitti? Neyse, ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koynuna o bomba nasıl sokulur? Lan ne alaka? Evet, rakip bize gösterdi arkadaşlar. Bomba nasıl atılır? Hangi durumlarda atılmalıdır? Ve rakibin tam koynuna nasıl sokulur? Ben buna unlucky diyorum arkadaşlar. Şanssız, şanssızlık yani bu. Görmedim abi, öyle bir mesafe de yok, öyle bir bomba da gelmedi. Ben burayı tekrar izlerim. Tekrar izlerim ben burayı. Evet, artı otuz iki puanı yapıştırdık arkadaşlar. Güzel puan. Ve on sekiz leş iki bin beş yüz seksen yedi hasarla maçı tamamlıyorum. Bence keyifli maçtı. Abi şanssız öldük. Ben şanssız olarak kayıtlara geçsin diyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Daha fazla One Man Squad videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu akşam saat sekiz buçukta Nono Live'da canlı yayında olacağız. Sürpriz konuklarımız var. Hepinizi bekliyorum. Videonun yorumlarına sabitlerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.